Arkadaşlar herkese merhaba. Bir video dersinde yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere bir uygulamanın, çok yakından bildiğiniz bir uygulamanın farklı teknik bir detayından bahsedeceğim. E, nedir bu uygulama? Google Formlar, bildiğiniz gibi. Google Formlar'dan biz bir sohbet sayfası oluşturarak nasıl veri toplarız, bilgi toplarız, anket yaparız? Buna değineceğim. İsterseniz zaman kaybetmeden başlayalım. Evet, Google Formlar e, bildiğiniz gibi bir anket uygulaması. İçerisinde test özelliği de var. E, puanlama yapılabiliyor veya başka testler e, yapılabiliyor. E, çok farklı özellikleri olan bir uygulama aslında ama biz bunu çok bilmiyoruz. Bu uygulamaların farklı özelliklerini nasıl faydalanırız? Bunu, bugün buna değineceğim. Biz sohbet e, aracı kullanarak, yani bir sohbet özelliği kullanarak karşılıklı sohbet yapıyormuş gibi bir anket tasarlamayı göreceğiz bu videoda. Bunu yapmamız için öncelikle e, Google arama sayfasına e, Google Forms yazarak giriş yapmamız gerekiyor. Google Formlara git dedim ve buradan Gmail hesabımıza giriş yapmamız gerekiyor. Gmail hesabıyla giriş yaptıktan sonra karşınıza otomatik olarak yeni bir Google e, dokümanı oluşturuyor form olarak. Bunu isterseniz Google Drive aracılığıyla da giriş yaparak e, ulaşmanız mümkün e, olacaktır. Şimdi yeni doküman oluştuktan sonra bir form dokümanı <clears throat> burada chat özelliğini nasıl aktif hale getiririz? E, isterseniz önce birkaç soru hazırlayalım örnek olarak. Örnek e, form olsun. E, bilgi isteyeceğimiz bir soru olsun. Burada tabii sohbet e, olacağı için bir chat sayfası yapacağımız için aslında buradaki e, konuşmaları biz sonrasında değiştirebiliyoruz. Biz düzenleyebiliriz. E, buradaki konuşmalar hani daha resmi formattan ziyade birazcık daha samimi formata dönüştürmemiz gerekiyor. İşte buraya kendiniz bazı şeyler ekleyebilirsiniz. Merhabalar, adınız nedir? Adınızı öğrenebilir miyim? Tarzında. E, bunu kısa yanıt yapalım. E, gerekli yapalım. Yine burada bu ayarları yapıyoruz. Artı butonuna tıkladım, soru ekledim gibi. Buraya da bir yine kısa yanıt ekleyelim. Başka bir soru ekleyeyim. Aşağıdakilerden hangisi sizin favori renginizdir? Çoktan seçmeli bir soru ekleyeyim, onu da göstermek için. Kırmızı, Yeşil, mavi olsun. Ee, hiçbiri ya da diğer seçeneğini de buraya ekleyebiliriz. Diğer seçeneği olsun. Bunda gerekli. Bu kadar seçenek yeter ee, bence. Adını oluşturduk. Yine buradaki formda yapacağımız ayarların hepsini burada da yapabiliriz. Yani işte e-posta toplama vesaire bütün ayarların hepsini tam yaptıktan sonra işte tasarımı değiştirebiliriz. Ee, bir üst resim seçebiliriz. Mesela şöyle bir e, resim olsun. Bunu ekleyelim. Bu şekilde yaptık. Şimdi gelelim eklentiye. Bu chat özelliğine dönüştürmeyi nasıl yapıyoruz? Dikkat ederseniz şurada sağ tarafta üç tane nokta var. Bu üç noktaya tıkladıktan sonra aşağıda eklentiler bölümüne tıklamamız gerekiyor. Eklentiler bölümüne tıklayıp karşımıza çıkan ekranda biz e, işimize yarayan eklentiyi seçeceğiz. Burada aklınıza gelebilecek her türlü eklenti mevcut açıkçası. E, herkes Google Form'un bazı özelliklerinden şikayet ediyor. Mesela neden süre koyamıyoruz? Son tarih koyup otomatik kapanmasını istiyoruz. O zaman e, burada süre koyma şeyi var. Yani süreyi ayarlayabilirsiniz. Ya da e, mesela bir rezervasyon uygulaması yapıyorsunuz. yirmi tane, yirmi kişilik yer var. Siz e, yirmi birinci kişi oraya girdiğinde o seçeneğin otomatik olarak pasif olmasını istiyorsunuz. Form Limiter diye bir e, eklenti var mesela kullanabileceğiniz. Sertifika oluşturabileceğiniz otomatik bir eklenti. E, yani aklınıza gelebilecek birçok eklenti var burada. İşte ne bileyim kelime bulutu yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Biz burada Chat Forms eklentisine bakacağız. Chat Forms. Öncelikle bu eklenti nasıl ekleniyor bunu göstereyim. Chat Forms'a tıklıyorum. Şuradaki yükle seçeneğine basıyorum. Devam diyorum. İzin e, isteyecek. İzini onaylayacağım. Hesabıma giriş yaptığım e, için burada iznimi onayladım. İzin ver dedim. Buradaki izinleri de bakabilirsiniz. Tabii çok fazla güvenlik açısından sıkıntı yaratacak bir eklenti ise izin vermemenizi tavsiye ederim ama e, orada izinleri de düzenleyebiliyorsunuz. Sonraki deyip bitti diyerek şu an Chat Forms'u eklemiş oldum. Peki bunu nasıl sohbete dönüştüreceğiz? Şimdi ekledikten sonra şurada yukarıda gördüğünüz gibi bir e, puzzle e, tanesi oluştu aslında, eklenti e, ikonu diyeyim. Ona tıklıyorum ve Chat Forms seçeneğine basıyorum. Orada Open ifadesini seçiyorum.
Burada desteklenen diller var. İstediğiniz dili seçebiliyorsunuz. Türkçe e, otomatik olarak seçiyor. Sizin eğer bilgisayar diliniz neyse onu otomatik seçiyor. E, burada Don't show progress feedback message diye bir ifade var. Yani biraz sonra chat oluştuğunda göreceğiz. Arada sizlere bazı geri bildirimler veriyor otomatik. Onları isterseniz siz düzenleyebiliyorsunuz. Bunu göstermesin deyip bunu işaretleyebilirsiniz. Ya da bazı motivasyonel ifadeler söylüyor. İşte teşekkürler, bravo, efsane, harika gibi chat'e bir şeyler ekliyor. Bunu istemiyorsanız koymayabilirsiniz ama bunları düzenleyebiliyorsunuz, onu söyleyeyim. Ee, send me notification email before chat expires. Ee, burada chat sona erdiğinde, ermeden önce bana bildirim gönder diyor. Onu da seçebilirsiniz. Şimdi bunların hiçbirini seçmiyorum ben. Form to chat ifadesini tıkladım. Evet, gördüğünüz gibi chat oluştuktan sonra, yani sohbetimiz oluştuktan sonra şurada Open Chat diye bir bölüm açılıyor. Biz Open Chat ifadesini tıklayarak hazırladığımız dokümana ulaşabiliriz. Bakalım nasıl olmuş örnek formumuz. Hemen bize ilk başta yazdığımız ifadeyle, ifadeyle kendisi daha doğrusu otomatik bir feedback verdi. Merhaba, örnek form, ismimiz örnek form olduğu için örnek forma hoş geldiniz. Birkaç soru için hazır mısın diye soruyor. Ee, Türkçeyi tam yapamamışlar, başlamak diye çevirmiş. Merhabalar, adınız nedir? Şimdi benim yazdığım sorunun aynısını buraya yazdı. Burada hemen cevap veriyorum. Sait, Enter'a bastım. Sonrasında düzenlemek istiyorsam yine şuradaki e, seçeneğe tıklayıp tekrardan yazma imkanına sahibim. Tabi bu ayarı değiştirebilirsiniz. Düzenlemeye yeniden izin vermiyorsanız onu e, şuradaki form ayarlarından yapmanız gerekiyor. Şimdi burada bana kendi otomatik eklediği bir motivasyonel e, yazı verdi. Bunu değiştirebilirim. Biraz sonra göstereceğim. İkinci sorumu sordu sonra. Kaç yaşındasınız? E, otuz dedim, seçeneği işaretledim. Aşağıdakilerden hangisi sizin favori renginizdir? Bunu seçiyorum. Eğer bunlardan birisi değilse diğere yazma imkanına sahibim. Kırmızı dedim, seçtim. Evet, formu gönder diyor ve formumuzu buraya gönderiyorum. Teşekkür ederim dedi bana ve form gönderilmiş oldu. Bakalım gönderilmiş mi? Evet, gördüğünüz gibi şurada otomatik bir yanıt hemen oluştu. Bakın, gördüğünüz gibi normal bir Google Form'dan e, anket uygulamasını arayüzünü değiştirmiş oluyoruz bu şekilde. Şimdi gelelim burada chat sayfasında o arada gösterilen mesajlar var ya, şu mesajlar hareketli yazan, işte e, birkaç soru için hazır mısın gibi mesajları nasıl değiştirebiliyoruz? Şurada Edit Chat kısmına tıklıyoruz.
Yani sohbeti düzenle. Bakın en baştan itibaren merhaba, örnek forma hoş geldiniz. Bu örnek form değil, siz bunu başka bir şey yazabilirsiniz. İşte ee, ne olsun? Anketimize hoş geldiniz. Sizi gördüğüme çok sevindim yazdım. Evet, birkaç soru için hazır mısınız diyeyim. Merhabalar. E, merhabayı buradan kaldırıyorum. Çünkü e, ilk soruyla başlayalım diyeyim mesela. İlk soruyla başlayalım. Adınız nedir dedim. Sonra adını söyledi bana. Arkasından harika bir isimmiş mesela. Harika bir isimmiş dedim. Ee, sonra kaç yaşındasınız diye sordum. Ee, o da bana cevabı verdi. Yani aşağıdakilerden hangisi sizin favori renginizdir dedim. En sonunda teşekkür ederim, görüşmek üzere deyip chat'i bitiriyorum. Şimdi bunu yazdıktan sonra save deyip kaydediyorum chat'i. Şimdi bakalım bir değişiklik olmuş mu o e, yaptığımız yerlerde. Şunu da kapattık. Open chat deyip tekrardan açtım. Merhaba, anketimize hoş geldiniz. Bakın değişmiş. Sizi gördüğüme çok sevindim. Birkaç soru için hazır mısınız dedik. İlk soruyla başlayalım. Adınız nedir? Bunu hemen yazalım. Sait. Harika bir isimmiş diyor. Mesela yani burada siz tabii düşüneceksiniz. Ona cevap olarak ne yazabilirim? Yani karşıdaki tabii e, bu anketi düzenlemiş olduğunuz kitle nasıl bir kitle bilmiyorum. Yani samimi konuşabileceğiniz bir kitle mi? Tabii samimiyet pek yoksa ben bu tarz bir şey çok tavsiye etmem. E, kalkıp bir iş toplantısında ne bileyim çok samimi olmadığınız bir ortamda böyle bir şey yapmayın. Ama öğrencilerinizle bu tarz şeyler yapabilirsiniz mesela ya da arkadaşlarınızla e, böyle bir şey yapabilirsiniz. Bu anket çalışmaları keyif verecektir. İşte kaç yaşındasınız dedi. Yine cevap veriyoruz. Yeşil dedim. Gönder dedikten sonra görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi chat e, yani sohbeti de aradaki o ifadeleri de bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Evet, Google Chat Forms e, böyle bir eklenti. E, şimdi bunu nasıl paylaşacaksınız diğer insanlarla? Şurada Share Chat var gördüğünüz gibi. Şurada copy diyorsunuz. Linki otomatik olarak kopyalıyorsunuz ve bunu göndermek istediğiniz kimse oraya gönderiyorsunuz. Bir WhatsApp uygulamasını, Twitter'dan, Facebook'tan artık neresini isterseniz bu e, linki gönderiyorsunuz. Bakın şuradaki normal gönder linkini değil, yani formun linkini gönderirseniz o zaman chat şeklinde görünmez. Normal bir link olarak görünür. Ama şu chatforms nokta com'un oluşturduğu linki göndermeniz e, bunu chat yani bir sohbet şeklinde göstermenize imkan sağlayacaktır.
Ee, bir eklenti eklemek Google Forms'a bu şekilde oluyor. Açıkçası ben bu şekilde eklentilerin de nasıl kullanıldığını göstermiş olmak istedim. Ee, burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Şimdi ben bunu özellikle dikkat ederseniz gizli modda açtım şurada. Neden? Ee, normal modda benim kayıtlı olan bir Gmail hesabım var. Yani otomatik olarak açılan bir Gmail hesabım var. Başka açılan, yani e, hesaplar arasında geçiş yapabildiğim başka Gmail hesaplarım da var. Şimdi eğer oradan açsaydım iki tane hesap çakıştığı için izin verme imkanı olmuyor. Bir sıkıntı yaşanıyor. Size tavsiyem bu tarz eklenti ekleme durumunuzda izinlerinizde sıkıntı yaşamamanız için şu sağ taraftaki üç noktaya tıklayıp yeni gizli pencere diyerek bunu gizli bir pencerede açmanızı tavsiye ederim. Yoksa diğer türlü farklı Gmail hesaplarınız varsa aynı şeyde kayıtlı, çakışmalar yaşandığı için izin onayı alamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu da ekstra olarak önemli bir nokta. Evet, Google Form'a eklenti ekleme ile ilgili, Chat Forms ile ilgili bugün bilgi vermeye çalıştım sizlere. Bununla alakalı herhangi bir sorularınız varsa bana sorabilirsiniz. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Sizlerden bir Google Form e, üzerinden chat özelliğini kullanarak kısa, çok kısa bir e, anket yapmanızı istiyorum. Ve o anketinizde aşağıdaki açıklamalar, pardon, aşağıdaki yorumlar bölümünden paylaşırsanız bizler de sizin yapmış olduğunuz çalışmaları görmüş oluruz. Sorularınız varsa Eğiteknoloji sosyal medya adreslerinden e, ya da aşağıdaki yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.